Steam Oyun Festivali kapsamında arkadaşlar birçok oyun tanıtıldı. Bunlardan ben de size seçtiklerimden bazılarını size göstermek istiyorum. Sizle paylaşmak istiyorum. The Last Stand Aftermath adında aksiyon macera tabanlı güzel bir oyun bakacağız şimdi. İlk bakış yapacağız. Hadi oyunumuza geçelim. İzometrik kameraya sahip farklı bir oyun deneyimi sunacak bize. Yeni oyunları tanıtmayı çok seviyorum arkadaşlar. Yeni oyunlarda ben de çok heyecanlı oluyorum. Güzel yeni şeyleri keşfetmeyi seviyoruz. 2 gün öncesinde. Neden durdun? Benzin mi bitti? Ne diyelim? Hadi benzin bitti diyelim. Oralarda yakında bir checkpoint olacak. Bence oradan başlamanı öneririm sana dedik. Trinity karşıdaki kızımız. Genelde oralar temizdir ama sen yine bir şey yap yani, kontrol et. Tamam, hadi güçlü ol. İyi şanslar. Dedik karakterimiz. Evet arkadaşlar. İzometrik kameraya sahibiz. Şöyle bir bakayım, tuşları tanıyalım arkadaşlar. Şarjör doldurma. Arkadaşlar burada şeyi kullanmışlar. Gears of War'daki sistemi kullanmışlar. Yani şarjörü dolduracağınız zaman şöyle göstereyim size. Şarjörü dolduracağınız zaman tekrar o çizgi arasında bir daha basarsanız hızlı dolduruyor. Eğer zamanı yakalayabilirsiniz. Evet arkadaşlar. A tuşu koşma. Nişan alma. Ateş etme. Kare tuşu aim. Arkadaşlar PlayStation için söylüyorum. Tamam, hadi bakalım. Bayılırız böyle oyunlara. İnanmıyorum, zombi oyunu mu bu? Arkadaşlar hiçbir şeye bakmadım çünkü gerçekten ilk sizle bakmak istedim. Scrap topluyoruz. Bakın bu güzelmiş. Muhtemelen onlarda da Molotov kokteyl yapacağız. Bezler var. Hadi bakalım. Bu arada mermimiz de az. Arkadaşlar öyle fazla da değil. Ve sopamız da bakalım ne kadar etkili. Tamam. Aa, şey de var. Dodge da var. Güzel.
Şeyi güzel yapmışlar. Atış hissi güzel. Hem titreşim anlamında güzel. Hem de adamların verdiği tepkiler de güzel. Bu iyi. Evet. Jeneratörü buradan başlatabiliyoruz. Muhtemelen arkadaşlar jeneratörü çalıştırdığımızda ses yapacağız. Yapmış olacağız. Bu arada çökme var mı? Var. Tabii ki olmalı. Olmazsa olmaz. Bu da şeye benzemiş arkadaşlar. Last of Us'ın o jeneratör çalıştırma muhabbeti var ya. Aa! Arkadaşlar gördüler. Ne diyorsun sen? Oğlum Days Gone'a bağlı diye bu. Oo. Ha sistem şeyimiz düşüyor. Arkadaşlar karşımızda tahminimizden çok daha derin bir oyun var. Stamina barımız düştü arkadaşlar. Yani çok fazla effort yaparsak halsiz kalıyoruz. Evet. Ölüm aslında evet. Burada öldük ve World Outside Colony. Kolonimiz var dış dünyada. People, insanlar ölüyor tabii ki. Evet. Hücreler belli bir kapasite insanları tutuyor arkadaşlar. Evet bakalım. Değişik ilginç bir oyun yapısı var. Şurada bakalım. Ölünce yeni adamla mı başlıyoruz? Zaten orada ölmemiz gerekiyormuş. Evet arkadaşlar, seviyorum böyle oyunları ya. Güzel de yapmışlar grafikle görsel olarak. Şimdi şöyle yapalım. Silahlara kısa erişim nasıl? Işık açma kapama. Dutch. Dutch da var. Şurada bir abimle konuşalım bakalım ne var mı? Oh hello. Nasıl yardım edebilirim? Nesin ki abi, ne iş yapıyorsun sen? Bir konuşalım bakalım. Radarcıymış bu arkadaşlar. İlerleyen konu bazlı göreceğimiz şeyler. Aa bir dakika, bu Trinity işte.
Evet. Biliyorum, öldüğünü biliyorum. Şimdi kısa tutacağım, tamam mı? Doktor Stantman dedi ki bundan birkaç gün öncesinde. Muhtemelen sana söylememiştir ama kolonimiz arkadaşlar bir şekilde gergin. Duvara gitmemiz gerekiyormuş. Yani bizim ana sınırımız, kolonimizi tutan duvara. Oradan çıkışı bulmamız gerekiyor. Silah, mühimmat ve ihtiyaç erzak, edevat gerekiyor. Evet. Ancak onları da dead zone'da, yani ölü noktada bulabilmişiz arkadaşlar. Şimdi bu arabayı al ve yola çıkıp dedi. Yani bizi bir şekilde arkadaşlar burada klanımıza malzeme bulmamız için görevlendiriyorlar. Evet. Şöyle araba diyelim. Evet. Ona Bessie diyormuş. Arabanın lakabı varmış arkadaşlar. Bessie'miş. Elimizdeki çok az olan araçlardan yalnızca birkaç tanesi. Evet. Başka bir şey yok. Yanlışlıkla aynı şeye girdim. Diyaloğa. Yine aynı şeye girdim. Keşke bunu böyle bir tane seçeneği sorsalar. Şu neymiş arkadaşlar? Bu da komutana benziyor. Belki silah falan alırız buradan. Doktor. Bu da revirimiz arkadaşlar. Arabamıza binmemiz gerekiyor. Arabayı çalıştırma tepkisini bizi veriyoruz. Yani mesela zombiler geliyor. Atlayın binince hemen anında çalışmayacak araba arkadaşlar. O da güzel. Evet. Ah, yine mi benzin gitti? Kahretsin. Evet. Özür dilerim patron. Sanırım çocuklar bizim benzin koymayı unutmuşlar. Evet, şu anda orada dead zone'da, ölü noktada biraz benzin olacak, yakıt olacak. Oradan kaparsın dedi. Evet. Şu anda aynı durumu yaşıyoruz tekrar. Boru anahtarımız var ve silahımız var.
Burada zamanı yavaşlatıyoruz bu şekilde. Oo, zamanı yavaşlatma da var. Peki bunun süresi nedir? Bizim ikonumuzun hemen altında gözüküyor arkadaşlar zaman. Screw. Geliştirmeler için parçalar aldık. İyi, bu ağır çekim olayı güzel. Çok zombi olduğunda işimize çok yarayacak. Panikleyip boş yere mermileri arkadaşlar boş yere sıkmayacağız. Bakın yerdeki her şeyle fiziksel etkileşim var. Güzel yapmışlar. Evet. Şimdi yanımızdaki arkadaşlar serumu şarj ettik. Bu serumla yakalandığımızda, herhangi bir enfeksiyona yakalandığımızda kısa süreli olarak arkadaşlar enfeksiyonu durdurma için bir serum. Bu her yani elektrik değilmiş arkadaşlar. Her istasyonumuş. O istasyonlarda onları doldurabiliyoruz. Doktor orada mısın? Evet, antiviral buldun mu? Evet, güzel güzel. Bulduk ya arkadaşlar. Remember that dose will only last so long. Evet arkadaşlar. Sadece son bir doz. Çok da fazla bulunan bir şey değil. Evet. Bir tane mini görevi bitirdik. Arkadaşlar bu kamera açıları mesela bazı ağaç gibi. Örneğin şuradaki fiziksel büyük kaplayan, kameranın önünü kaplayan şeyler görünmez oluyorlar. Çünkü bizim oynayış performansımızı düşürmemek için. Boş çıktı. Şöyle bir koşalım. Şeyi göremedim. Herhangi bir tırmanma ya da zıplama tuşu yok. Taş var. Tamam. Şurada ne varmış? Bodrum katı. Belki orada bir şey vardır. İnanmıyorum. Arkadaşlar flashlight'ı deneyeceğim. Umarım ışığı görmüyorlardır. İnanmıyorum. Çok iyi yapmışlar oyunu ya.
Şuna mermi harcamak istemiyorum artık. Çok kalabalık olmayınca. <laughs> Allah Allah. Ama gerçek zombi arkadaşlar, öyle şey değil. Şu ışığı yakalım da şöyle bir ışık. Etrafı görelim. Şimdi. Biliyorsunuz arkadaşlar, birçok zombi oyunu artık pek piyasada kalmadı. Yani Resident Evil bile artık zombilikten çıktı. Nasıl yapabiliriz? Bakın. O kadar çok seçenek var ki mesela kapıyı kıracağız. Sopayla da kırabiliriz ama sopamızın %33'lük full gücünün %27'si kalmış. Bundan daha çok aşağı düşürebiliriz. Biz tekmeyle açma taraftarıyım ben. Tekmeyle biz şey yapalım. Deneyelim. Ve son. Evet. Kapının zaten belli bir dayanıklılığı var. Evet. Aracımızın benzin bitmişti arkadaşlar. Benzine ulaştık şu anda. Benzini bulduk. Gelmişken şöyle dolaplara da bakalım. Tamam, bir şey yok. Bir dakika. Evet, doğru. Üst kapı yer altından kapı açtık. Şimdi arabamıza benzinimizi koyabiliriz. Tuğla aldık. Ne yapacaksak? <laughs> Şimdi arkadaşlar benzin arka tarafta. Şöyle bir dolduralım. Evet, arabamızı devam edebiliriz artık. Hadi evlat çalış. Hadi. Güzel. Şimdi. Güzel bir haritamız var. Şurası nedir? Burası home base. Arkadaşlar zaten buradan çıkmıştık. Burası bizim home base'ti, hatırlıyor musunuz? Burası dead zone arkadaşlar. Bu bölüm dead zone diye geçiyor. Şu bölüm. Sınır dediği, line dediği, yani ana duvar dediğimizde burası. Şu anda biz zaten First Avenue yani ana caddedeyiz. Artık buralara doğru gideceğiz. Buradan toplaya toplaya. Şu anda buralara gidemeyiz çünkü arkadaşlar oraya gidecek kadar benzinimiz yok. O yüzden şuradan ilk başta benzin ikmali yapmalıyız ki devam edebilelim. Bu şekilde yolumuzun sonuna kadar gideceğiz arkadaşlar. Çok güzel bir macera bizi bekliyor olacak. Hadi bakalım. Daha oyunun çok başı. Evet. Bir depo benzine mal oluyor dedi bize oraya. Bir şekilde yani seçtiğimiz noktalara kadar elimizdeki benzine göre haritada işaretleyip gidebiliyoruz. Çok gerçi düşündüğümden çok daha güzelmiş. Bayağı beğendim. <laughs> Oynaması bir de çok keyifli.
Haydi. Evet, şimdi. Hold LT to focus. Bunu daha önce göstermiştim arkadaşlar size. Ağır çekim yani odaklanma. Evet. Tamam. Yani şu. Yağmur taneleri bile yavaş geliyor bakın. Şurada zombilerimiz var. Onlara bakacağım. O burada bir tane hayvan var. Aha, inanmıyorum. Mermim bitti arkadaşlar. Sese geliyorlar. Şu hayvanı önce... Yok arkadaşlar, bitecek gibi değil ya bunlar. Boru anahtarı her zaman işe yarar. Bunlar gelmeden ben gireyim. Yani şunu anladık arkadaşlar. Lap lup lap vurulacak bir şey değil. Gerçekten bu işler zor işler. Evet, son adam artık para mermi harcamanın anlamı yok. Şurada toplanacak şeyler var. Toplayalım. Aha, benzin. Bu iyi çünkü arkadaşlar arabayla bir sonraki... Bakın sırtıma alıyorum, görüyor musunuz? Malzemeler öyle hani istediğiniz kadar taşıyamıyorsunuz yani. O güzel. Bakın iyi yapmışlar. Tamam. Şurada evin içinde şey görüyorum ama bunların hepsi geliyor. Çanta gördüm. Umarım şöyle sağlam. Neymiş bu? Evet, supply bag arkadaşlar. Supply bulduk. Special items'lar da açmamız gerekiyor onu. Bıçak aldık ve bant aldık. Bunlarla muhtemelen... Bir dakika. Hepsini de alamıyorum arkadaşlar. Önce gidip... Evet, birçok şey aldık ama burada sıkıştım.
Allah'ım. Arkadaşlar bunları atlatmam lazım çünkü öbür türlü öleceğiz. Aa, hızlı gelenler de var. Hızlar var. Koşucular var arkadaşlar. Neyse biraz daha boyları küçük bunlar alıştırma açısından da. Şu çantayı bagaja koyalım arkadaşlar. Sırtımızdaki çantayı yer açılsın. Silahımız kırıldı. Evet. Dayanıklılık gidiyor arkadaşlar belli bir süreçten sonra. Bundan sonra yumruk. Zombiyle boks yapılır mı? Yapılır. Sağ aparkat. <laughs> GTA design. Kroşe, kroşe sol, sağ, sağ, sol. Tabi ölmedi arkadaşlar bakın. Şimdi. Ne vardı? Şuradan bir şeyler bulabileceğimizi umuyorum. Aldım. Enfeksiyonumuz var ve şöyle hemen iğne vuralım. Hatırlıyorsanız iğne vurmuştuk. Yoksa yavaş yavaş gücümüzü bitiriyor. Tamam. Burayı da aldık. Alkol. Bence bunlardan şey yapabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Molotov kokteyli. Güzel. Buradan güzel şeyler aldık. Bir bagajı kontrol etmek istiyorum arabanın. Güzel. Şimdi şuradan bakalım neler yapabiliyoruz. Evet. Şimdi şöyle arkadaşlar. Bir ana menü var. Inverter var. Knowledge, bilgi var. Burada da açacağımız mutasyonlar var ve haritamız var. Tamam mı? Şimdi Knowledge'a gelirsek bilgiye. Burada kişisel sağlığımız arkadaşlar. Speed, hız, stamina yani kondisyon ve door kick, kapıları kırma gibi özellikler. Sonra combat upgrades var. Yani dövüş upgrade'leri. Farklı farklı çeşitli silah, melee attack gibi farklı farklı kategorilerde yapabiliyoruz. Ayrıca search yani araştırma ve loot yapma olayı. Bir de upgrade yapabilme yani gelişim yapabilme. Sırt çantamızdan tutun da arkadaşlar birçok silah yapmaya kadar da çeşitli blueprintler topluyoruz. Bunu iyi yapmışlar. Başka?
Mesela demin şişe aldığımızı gördük. Bez aldığımı gördüm ama alkol. Tuğla bile aldık. Adamın kafayı falan atacağız herhalde. <laughs> Last of Us'ta da vardı ya arkadaşlar. Alkol bulduk, evet. Bu da iyi. Pil. Bunlardan da ileride bomba yapılacak. O da belli arkadaşlar. Bakın silahlara ekstra dürbün parçası. Şu anda tabii onların içi boş. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Şu gidelim önce arabaya bir benzin koyalım arkadaşlar. Pardon. 3/2 benzinimiz var. Bence evin içinde bir tane daha vardı. Onu da alalım. Daha uzağa gidebiliriz bu şekilde. Çok koşunca da nefes nefese kalıyoruz. Koş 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 koş. Oraya bomba ya da şey atmayı çok isterdim. Tamam, artık gidebiliriz. Sıra arkadaşlar bu şekilde aşama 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 gideceğiz. Store var, dükkan var, Wallway var, Woodway var. Ne yapalım? Hangisine gitsek acaba? Buraya gitmek için 2 depo benzin lazım. Zaten koyduk 2 tanesini fazlasıyla. Buraya kadar yetmiyor benzinimiz. Hadi şöyle alttan gidelim. Bakalım. Sanırım bir süpermarket gibi bir yer olabilir. Biliyorsunuz her zaman zombi oyunlarının vazgeçilmezi arkadaşlar. Alışveriş dükkanları. Çünkü yağmalama falan olaylar olduğu için. Bakın arkadaşlar güzel detaylar var. Yerde küçük su birikintiler, yağmurlar damlıyor. Şu arkadaki abim kafasını tutan, ekranın en üstündeki arkadaşlar, o 20 tabelasının sağındaki. O adamlar hızlı koşanlar. Sıkıntılı yani. Aa, arkadaşlar orada kesinlikle önemli bir şey var. Eminim. Silah ateş etmeyeceğim. Diğer zombiler toplamayalım buraya. Bunlar hafif yavaşken yumruklarımıza ağzını bunu dayak manyağı yapalım zombilere. Hem de ses çıkmamış olur. Et sesi çıkıyor sadece. <laughs> Zombilere patlattım et sesi. Çok yumruk atmayayım. Staminam sabit kalsın. Tamam, o gitti. Şimdi artık bakalım ne bulabileceğiz bunun üstünden.
Bakın bu güzel oldu işte arkadaşlar. Peki o silahımızı nereden değiştiriyoruz? Mail. Evet. Seçeceğim. İstediğimi seçebiliyor muyum burada? Şu kesici olsun. Dayanıklılık var. Ha. Tamam. Bunu aldım arkadaşlar. Tamam. Şimdi artık balta sallayabiliyoruz. İşte şunlar hızlı. Bunlar da çocuk gibi biraz küçük. Alışveriş merkezine arkadan girsek daha mantıklı olur aslında. İyi. Dedim ya arkadaşlar bunlar tek hamlelik. Yani şeyleri var. Avantaj dezavantaj ona göre var ama. Mesela hızlı ama çabuk ölüyorlar. Bakın mesela bu sıkıntılı. Al işte. Aynı şey arkadaşlar. Asit attı. Evet. Adviralımız da yok. Muhtemelen öleceğiz arkadaşlar. Ölüyoruz, bittik. Durumumuz iyi değil. Ucu ucunayız yani. <laughs> Evet, çok az kalmıştı zaten gücümüz. O patlayan adamdan asit çıktı arkadaşlar. Aynen Last of Us'tan da esinlenmişler. Birçok oyundan esinlenmişler. Bayağı iyi olmuş. Evet kardeşlerim. Oyunumuzun genel şeyinde tekrar öldüğümüzde üstümüzden başlıyoruz. Fakat haritadan bir bakalım açılmış mı o zaman oraya kadarki yerler. Her şey baştan başlıyor. Yani arkadaşlar oyunda cezalandırıcı bir sistem var. Amacınız ne kadar ileri gidebilmek. En ufak öldüğünüzde hatanızda bütün yaptığınız her şey boşa gitmiş oluyor ama geliştirmeler değil. Last Stand Aftermath adında çok ilginç bir oyuna baktık bugün. İlk bakış yaptık. Birçok zombi oyunundan, Survivor tarzı temalı oyunlardan da hoşlarına giden yerleri almışlar. Çok bariz bir şekilde. Ama kullanılması kötü olmamış. İzometrik kameraya sahip. Gerçekten oynanabilecek bir oyun. Muhtemelen iki kişilik değil, tek kişilik diye geçiyor arkadaşlar. İsterdim ki böyle iki kişi arkadaşınızla yan yana gidin. Ya da online'da oynayın isterdim. Lütfen kanalımı ve videomu beğeniyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayan kardeşim abone olsa çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar.